Yani kendisini Cumhurbaşkanlığını teklif eden Bülent Ecevit'ti. Onlara bile iltimas yapmadı. Anayasada neyse öyle uygulandı.
Öyledir ama. Allah Allah. Hukuk dedin nedir?
Ha,
Hukuk adı üzerinde yani bir anayasa. Ya kardeşim iyi kötü bir anayasa var önünde yani anayasa.
hukuk devleti.
İki yasalar, bir altta bir yasa. Üç senin vicdanın.
Evet. İşte arkasından Abdullah Gül geldi. Ne dediler? Lakap Çankaya Noteri.
Ya hadi sana bir şey anlatayım. Gır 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 değil de yani biraz şey olan. Şimdi bu 17-25 sürecinde dinlemişler ya herkesi.
Evet.
O dinlenenler arasından da birisi benim. Birçok gazeteci var zaten işte Uğur Dündar var, şu var, bu var. İşte savcı çağırdı beni. Gittim. O beni görünce şaşırdı. O hayırdır niye geldin Hüsnü abi dedi. Abi dedi yani. Ya dedim siz çağırmışsınız beni yani <laughs> böyle böyle. Bu savcı beyefendi de Fidan. Yani şey Fidan neydi?
İrfan Fidan.
İrfan. İşte dedim abi böyle böyle siz beni çağırmışsınız sayın savcı. Çağırdı mübaşiri ya dedi bu nedir? İşte bu dinlenenler arasında. Neyse şey yapıldı, dosya geldi. O arada işte başka savcıları çağırdı, başka hakimleri çağırdı. Ya Hüsnü abi burada gelin biraz sohbet edelim falan. Böyle sohbet muhabbet. 2 saat falan sohbet ettik. Sonra işte ifadem alındı. Şikayetçi misin dedi. Yani dinlenenlerden. Ya dedim ben niye şikayetçi olayım, dinlemişler.
Devlet dinlemiş.
Dedim zaten Sayın Cumhurbaşbakanı da o zaman. Sayın Başbakanı dinlemişler. O da hepimizin başbakanı olduğuna göre o şikayetçiyse biz şikayetçiyiz, o şikayetçi değilse böyle gır gır geçiyoruz. Aynı Fidan İstanbul Başsavcısı olduğu için benim tutuklanmamda imzası var.
Evet.
Şimdi buyur. Ne diyeceğiz?
Evet.
Aynı Fidan biliyorsun Yargıtay'a bir gün, Yargıtay'dan 24 saat sonra Anayasa Mahkemesi.
Daha dosya kapağı açmadan, tabii bir dosyaya bakmadan ya üstelik.
Evet. Şimdi hani iyi midir kötü müdür Fidan için söylüyorum, Sayın Fidan için söylüyorum. O başka bir hikaye. Ama davranış itibariyle yani sonuçta biz bu ülkede yaşıyoruz ya. Yani kardeşim yani ben bu olumlu olumsuz anlatmadıktan sonra nasıl olacak?
Ama zannediyorum İrfan Fidan Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi'ndeki ilk oylamasında oy kullandı. İhlal yoktur oyu kullandı.
İşte diyorum ya, tabii ihlal Allah Allah yoktur diyecek. Ne diyecek yani sen de yani. <laughs> Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şeyiyle atanmış oraya yani evet var mıdır diyecek yani nasıl olur?
Yani.
Yani evet öyle bir şey dese
Tabii ikincide onların herkesin şeyi değişti.
ya bilemem tabii şimdi.
Yani Anayasa Mahkemesi kararının ne anlama geldiğini en azından bildikleri için.
Ya şimdi bak benim şöyle bir huyum vardır. Hiçbir örneği herhangi bir şey. Yani birey yaşamımızda için tutun da büyük olaylara kadar. Bir tek örneği genelleştirmekten nefret ederim.
Sen bana bugün kızabilirsin. Ben şimdi o zaman diyecek miyim? Ulan namık, ulan sen ne biçim adamsın ulan falan. Öyle mi olacak bu? <laughs> O anda kendi yaşamımda, kendi o günkü anında kızmış olabilirsin. Kötü bir şey söylüyor. Ne var ki bunda? Hepimiz için geçerli. Dolayısıyla ben genelleştirmeden yana değilim. Ben bu örneği de genelleştirme için anlatmadım. Yani bu bizim yaşantımızdan kaynaklanan, o demin senin programın başlangıcında o Söğüt'te karşılaştığın o genç çocukla ilgili hikaye.
Genç çocuk.
Yani bunlar sizin karşılaşıp karşılaşmadığınızı bilemem ki mutlaka siz de karşılaşmışsınız vatandaşlarınızla.
Ben yaşadığım bir olayı anlattım.
Hepimiz yaşadık. Yani biz de işte Namın, benim işte demin buna benzer olaylar yaşıyoruz.
Tabii.
Şimdi bunu niye anlatıyoruz? Bu fotoğrafı, büyük fotoğrafta herkes kendine göre bir gerçeği konumlandırsın diye istiyoruz.
Yerli yerine konsun.
Bir, konumlandırıp da seyretmek için değil. Eğer öyle bir derdiniz varsa konumlandırıp seyredelim, zevk alalım ya da küfredelim, böyle bir derdiniz varsa abi seyretmeyin.
Doğru.
Gidin başka bir şey yapın. Gidin başka bir şey yapın. Bu ülkenin bu karanlıktan kurtulması için hiçbir adım atmıyorsanız siz bu ülkenin yurtseveri değilsiniz.
Değilsiniz. Doğru. Doğru, katılıyorum.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bak, yurtseveri değilsiniz.
Çünkü tabii.
Başka bir şeysiniz.
Bak mesela bu çok vahim bir haber var bir günde. Üniversiteden büyük kaçış. 750 bin öğrenci terk etmiş üniversiteyi. Biz 200 küsür, 207, 206 mı, 208 mi ne üniversite var Türkiye'de.
Abi bir tane var ya, adı geçiyor. Ben o isimleri çünkü çok kafamda yer az.
Ha, şimdi 730 bin öğrenci bir istikbal göremedikleri için üniversiteyi terk etmiş.
O üniversiteler tamam terk eder.
Ve etmeye de devam ediyorlar.
Ya zaten okuyanlar ne oluyor ki?
Ha, bir de oraya gelelim işte.
Eğitim düzeyi nedir? Üniversiteler felaket durumda. Üniversiteler, bizi izleyen gençler siz daha iyi biliyorsunuz. Bu gençlerin anaları babaları siz çok daha iyisini biliyorsunuz. Yurtların durumunu siz daha iyi biliyorsunuz. Üniversitedeki hocaların durumunu siz biliyorsunuz.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rezilliklerin devamını siz de biliyorsunuz. Daha biliyorsunuz da biliyorsunuz. Bu daha neyi konuşalım ki?
Evet.
Ya üniversiteler arası kurul diye bir kurul var ya işte, onun başka kaç gündür gazetede yazılıyor ya, üniversite mezunu değil bilmem ne değil, yüksek lisans tezini yapan FETÖ'cü, doktora tezini yapan FETÖ'cü, öbürü FETÖ'cü, bu ne ya?
Şu andaki tabii o hani mangalda kül bırakmayan Milli Eğitim Bakanı'nın nasıl rektör yapılmak için şeylerle oynandığı, kurallarla oynandığını mecliste Ali Mahir Başarır anlattı yüzüne karşı.
Niye bu bir önceki Milli Eğitim Bakanı'nın İstanbul için aday gösterilme ihtimalinden söz ediliyordu bugün sabahleyin bir yerde gördüm. <laughs> Yani Milli Eğitim mahvetti.
Ha.
Ödül olarak ödül, ve üstelik de o yani bakan olduğunda, bundan önceki bakan neydi unutuyorum soyadı neydi?
Bundan önceki bakan ya.
Eğitimci bakan.
Evet, yani layık çok iyi falan denildi ya o zaman.
Okulları falan vardı. Evet, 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 evet.
Dedim görürsünüz siz onu layık, hiç unutmuyorum.
Okulları vardı. Evet.
Uğur Dündar'ın programında. <laughs> O zaman hiç unutmuyorum. Çekmiştik o programı. İşte çok iyi yaptığı için <laughs> İstanbul için aday gösterme ihtimalinden bugün bir yerde gördüm sabah erkendi.
Vallahi şimdi gerçekten AKP yani aday bulamazsa ancak Recep Tayyip Erdoğan çıkabilir.
Ya bulur abi, ya bulur ya, ya bulur ya.
Ama yani şöyle bir şey var. Belediye başkanlığı şey gibi değil. Hani milletvekili seçimi gibi değil.
Abi bak.
İstanbul halkını ikna edecek bir kişi olmalı.
Tamam da Erdoğan kendisine güveniyor. Yani Binali, işte oraya geleceğim, oraya geleceğim.
Ama geçen sefer kaybetti Erdoğan.
Binali Yıldırım'da biz bunu yaşadık. Şimdi dolayısıyla o teknik ve siyasi ve medya hatalarından ders alarak çok daha farklı taktikler uygulayacağını düşünüyorum. Onun için bu sürecin, yani işte aday açıklandıktan sonraki sürecin çok sert, bak çok çok sert geçeceğini şimdiden söylüyorum.
Aileden çıkar mı?
Ya ben hala Selçuk Bey'in aday olabileceğini düşünüyorum. Yani dün o şeyini dinleyince işte İstanbul'un değerlerine, şunlarına, bunlarına uygun falan gibi laf edince ben oradan biraz şey yaptım. Ya ben başından beri Selçuk Bey'in olabileceğini düşünüyorum.
İHA'larla falan böyle şey yapan, kampanya yaparlar.
Evet, yani o maket şeylerle, uçaklarla, muçaklarla düşünsene yani. Bayağı da seçmenler açısından, yani şeyin AK Parti'ye oy veren seçmenler açısından en popüler olabileceğini düşündüğüm Selçuk Bey'dir.
Genelde de zaten bu yoklamalarda öyle bir şey çıkıyor.
Ya ben yokladım, ben telepatiyle konuştum.
Selçuk Bey'in tabii Selçuk tabii
Ben o seçmen kitlesinde biraz tanıdığımı düşünüyorum.
İmamoğlu karşısındaki şansının ne olacağı, dediğim gibi en yakın anket %8 fark.
İşte onu yani dedim ya, onun için çok sert geçer.
Giderilebilir mi 3 ayda %8 fark?
Belli olmaz. Çok sert, çok sert, çok sert, çok sert bir kampanya yürüyecek. Çok.
Ama karşı taraf da sertleşecek.
Bilemem tabii şimdi, yani karşı tarafı henüz görmediğimiz için.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Yani onun için diyoruz ya, bir an önce toparlanması lazım CHP'nin hemen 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 yani.
Ha.
Net şey, şu tartışmaya da son vermesi lazım. Yani Meral Hanım'la olan tartışma da bitmesi lazım. Diğer partiler için yani
Şimdi mesela Sisi ile barıştılar ya. Şimdi Selçuk mu Netanyahu mu?
evet, bir de ya barışırsa Netanyahu'ya önümüzdeki ay, ya önümüzdeki ay Netanyahu ile barışırsak ne olacak?
<laughs> Diyeceksiniz. Valla. Ha? Hiç onun da garantisi yok.
İşte onun için yani o şey değil.
Hiç onun da garantisi yok.
Selçuk Bey'in neden şansı daha fazla? Çünkü Selçuk Bey şu çağrı, yani Selçuk Bey'in kendi başarıları bir tarafa koyuyorum, İHA SİHA mesela, o ayrı bir konu. Ama Selçuk Bey şu çağrışımı yapacağı için Seçmen açısından AK Parti'ye oy veren damat.
Klasik siyasetçi değil, damat.
Damat, damat tabii. Yani Sümeyye Hanım'ın eşi olarak.
Orada da şöyle zaten kampanya söylüyor. Ben de arkasındayım.
Her ne kadar orada kötü bir sicil varsa, her ne kadar kötü bir sicil varsa önceki damat, yani o da bir handikap ve eksi bir puandır.
Damadımın. Bir damat. Hep o damat içinde bir takım şeyler için.
Yani bu da onun gibi çıkarsa falan gibi algı.
Ha, o da hep aday gösterilirdi. Her yerde, her şeyde aday gösterilirdi.
Evet. Ama yani bu tür Orta Doğu ülkelerinde bu tür tercihler geçerlidir.
Doğru.
Yani işte Mısır'da da işte Hafız Esad gitti, oğlu geldi. Mısır'da işte Hüsnü Mübarek'in oğulları vardı, Kaddafi'nin oğulları vardı. Kralları mıralları söylemiyorum.
Saddam'ın da damatları vardı.
Damatları ve damatları temizledi ikisini.
Ne oldu?
İki oğlu vardı, onlar da temizlendi. Onun için yani Orta Doğu bu.
Yani o sağ solu belli olmayan bir yerdeyiz.
Ya ona bir gün sırf bunları konuşmak için. Yani damatlar ve şeyler açısından, oğullar, kızlar açısından.
Evet.
O ayrı bir konu.
Şeyden damat İbrahim Paşa'dan başlarız. <laughs> Rüstem Paşa'dan <laughs> geliriz.
Rüstem Ferit Paşa'dan, <laughs> bilmem ne Paşa'dan öyle gidersin abi.
Sonuna kadar geliriz. Güzel olur çünkü şey bir...
Ya magazin olur herhalde.
Tamam. Tamam söz. Evet, programın sonuna geldik bugün de. Çok çok teşekkürler Hüsnü.